Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Müslümanın İslam'ının kökü Kur'an'dır, sünnettir. İnsan olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun birinci derecede nesli olan, yetiştirdiği Müslüman nesil olan ashab-ı kiramdır. Yaptığımız işlerin çeşidinde, miktarında, şeklinde, zamanında hep onlara uymak gerekiyor. Mekan olarak da Mekke ve Medine hep önde olması gerekiyor. Yani biz Mekke Medine'nin peşinden gideriz diye düşünmemiz gerekiyor. Şekil olarak ashab-ı kirama benzememiz gerekiyor. Şüphesiz giydiğimiz kumaşın renginde değil ama elbise giyiş tarzımız ve maksadımızda uymamız gerekiyor. Neden? Çünkü Allah Uyumlu Müslümanı kabul eder. Bu uyum Batı standardına olursa Allah niye kabul etsin kulunu? Mekke Medine standardına uyacak kıyafetin modernize olması ile değil, maksadın modernize edilmemesiyle Allah'a ve peygamberi sevmenin belgesi olacak onlara uymak mümin olmanın bir karakteri olmalı. Bu karakter Kur'an ve sünneti canlı tutmakla mümkündür. Her şeyden önce cennete girmenin şartı cennetlikler gibi yaşamaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.